Merhaba sevgili oğlaklar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Oğlak Burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum arkadaşlar. Ee, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bana ulaşabilirler. Ben size bugün pozitif enerjilerle geldim. İnşallah sizler de pozitif enerjilerdesinizdir. Haydi bakalım, sizlere daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Gönlünüzden, kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek falınıza başlamak istiyorum arkadaşlar. Dileklerinizi tutun bir tanelerim. Haydi bakalım. Oğlak Burcu abonelerimi niyet alıyorum ve başlıyorum. Güzel şeylerin çıkmasını niyet ediyorum. Arkadaşlar biraz zorlandı açılırken ama yine de kolay açıldı. Haydi bir de içine bakalım. Evet arkadaşlar, fincanımızın içi bu şekilde. İç taraf karışık biraz. E, fincanımız içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Hmm. Arkadaşlar sizin falınızı tek bir cümleyle özetleyebilirim aslında. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Evet bir tanelerim, her zamanki gibi ilk gördüğüm şeyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ben önce geçmişe bakıyorum. Şu anki duruma bakıyorum. Bir de geleceğe, yakın geleceğe bakıyorum arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşlarımın özeti şu. Oğlak Burcu arkadaşlarım bana diyorlar ki sadece tek bir soru sormuş gibiler. Oğlakların yüzü ne zaman gülecek? Bütün falın özeti bu aslında. Şöyle bir göz gezdirdiğimde bana bu cümleyi söyledi. Dedi ki oğlakların yüzü ne zaman gülecek her anlamda. Neden diye sorarsanız bir tanelerim şunu söylüyor. Sanki oğlakların on yıldır düzeni bozulmuş ve on yıldır da bu düzeni kurmak için çabalıyorlar. Yani tekrardan yeni bir düzen kurmak için çabalıyorlar şu anki durumda. Yani görünen o ki on yıldır Oğlak burçlarının yüzü gülmemiş. Her anlamda. Tüm ikili ilişkilerde. Tek tek anlatmam gerekirse arkadaşlar, diyor ki aşk anlamında, ilk önce aşkı gördüğüm için söylüyorum. Aşk anlamında sanki bir türlü düzen oturtturamamışlar.
E, acılar yaşanmış, ayrılıklar yaşanmış, e, çok uğraşlar, mücadeleler verilmiş aşk anlamında. Evlilik anlamında boşanmalar yaşanmış. Şu an yeni bir düzen kurmaya çalışılıyor. Yani bu evlilik konularında da çok acılar çekilmiş. E, kavga, tartışma, iletişim sorunları yaşanmış olarak gözüküyor. İş hayatında zaten o kadar çok sıkıntı yaşadığınız gözüküyor ki. Yani iş hayatında işten çıkmış çıkarılmış olabilirsiniz. Yeni iş bulamamış olabilirsiniz. E, iş konularında sanki üstlerle alakalı, yani patronlarınızla olsun sorunlar yaşamış, iş arkadaşlarınızla sorunlar yaşamış olabilirsiniz. İllallah etmiş olabilirsiniz iş kariyer konularında. Yani iş konuları daha sıkıntılı gözüküyor burada. Evlilik ve iş konuları sıkıntılı. Sonrasında çocuklarınız varsa eğer çocukların sıkıntılı sorunları, e, sağlık sorunları da olabilir. Bunlarla da uğraşmış, koşturmuş olabilirsiniz. Sonrasında sosyal çevrede dedikodularla uğraşmış olabilirsiniz. Darbe üzerine darbe yemiş olabilirsiniz. Trafik kazası geçirmiş olabilirsiniz. Yani burada e, söyleyeceğim o kadar çok şey var ki e, sanki böyle bir kayıp da yaşamış olabilirsiniz. Hatta bir değil iki kayıp yaşamış olabilirsiniz. Yani görünen o ki sanki e, kendinizi bulmaya da şu an çalışıyor olabilirsiniz bunlardan dolayı. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Her anlamda acı çekmiş, bir şeyler sanki yıkılmış ama şu an düzen kurmaya çalışıyor gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Hani falınız bana direkt bunu söyledi. Yani Oğlak burçları şu an on yıldır çekiyorlar. on yıldır bozulmuş düzenleri var. Şu an için kendini bulup hayatını toplamaya çalışıyorlar dedi bana. Zaten iç taraf arkadaşlar, bu taraf iç bölge. Bir de bana şunu söyledi. Dedi ki Oğlak Burcu arkadaşlarım aslında güçlüler. Ama güçlerini bu yıkılan düzenden dolayı toplayamıyorlar. Ketumlar, kimseye bir şeylerini anlatmıyorlar. Ee, anlatsalar belki yardımcı olacak insanlar hayatlarında olabilirdi. Ama kimseye derdini anlatmadıkları için dışarıdan güçlü gözüken ama içinden tükenmiş bitik bir halde olduklarını da söyledi. Şu an zihinsel olarak fazlasıyla yorgunsunuz. Ee, bir karmaşa var hayatınızda. Düzen kurmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz. Yani sanki böyle kimseden yardım almadan bir şeyler yapmak için mücadele, çaba, bunları yapıyorsunuz arkadaşlar.
Bakın sağlık konularına gelirsek eğer şu bölümde işaretler bana şunu söyledi. Oğlak Burcu arkadaşlarım kemik ağrılarıyla fazlasıyla uğraşmışlar. Belki on gündür boğaz ağrısıyla, boyun ağrısıyla uğraşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bel ağrılarıyla fazlasıyla uğraşmış olabilirsiniz. Kemik ağrıları fazla gözüküyor ve sanki e, şu dönemde, yani bugünlerde bir hafta, yani ilerleyen bir haftada sanki bacaklarınızda bir ağrı olacağı gözüküyor. Yani bacak bölgesinde Oğlak burçlarının ağrıları olacağı gözüküyor. Belki şu anda bile başlamış olabilir arkadaşlar. Çünkü kemikler, boyun ağrısı, boğaz ağrısı, bacaklarda şu an başlayan bir ağrı olarak sizlerde sağlık sorunları gözükmüş. Ama on gündür de gerçekten fazlasıyla bel ağrıları, kemik ağrılarıyla uğraşmış da olabilirsiniz. Bakın burada şunu söylüyor. Oğlak burçları tamam on yıl çektiler. Ama şu an o yıkımın ardından toparlanmaya başlayacaklar. Hayatları düzene girecek mi? Evet. Neden diye sorarsanız sizler sanki bir aydınlanma, sanki bir uyanış, bir farkındalık yaşamışsınız. Ve şu an içsel olarak diyorsunuz ki ben kendi içsel mücadelemi vereceğim önce. Yani sizler diyorsunuz ki bana ben önce kendimi bulacağım. Önce içsel olarak kendimi toparlayacağım ve harekete geçeceğim. Neden? Çünkü artık hani Vasfiye teyze vardı ya, Yalan Dünya'da yanlış değilsem bir dizi vardı. Ne çektim be diyordu ya. Yani kendinize şunu söyleyeceksiniz. Ne çektim be diyeceksiniz ama bundan sonra ben ayaklarımın üzerine daha sağlam basacağım. Harekete geçeceğim. E, o yıkım tamam oldu. Belki olması gerekiyordu. Ama ben artık toparlanıp ayağa kalkıp harekete geçip düzenimi kuracağım diyerek içsel olarak kendinizi bulacaksınız. Harekete geçeceksiniz. Hayatınızı toparlayıp düzeninizi kuracağa benziyorsunuz. Burada bana işaretler onu söyledi. Çünkü sizler dediniz ki bana oğlakların yüzü ne zaman gülecek? Ve gülmesi için de ben mücadele ediyorum dediniz. Ve gerçekten de her anlamda hayatınız bir düzene giriyor. Bakın sosyal çevre hayatınızda çok etki yaratmış. Nasıl? İnsanlar çok fazla üstünüze gelmiş olabilir. Aile üstünüze gelmiş olabilir. Ee, sonrasında sosyal çevre üstünüze gelmiş olabilir. Yani insanlar dedikodular yapmıştır, e, laf sokmuşlardır. Yani sizleri aşağı çekmek için elinden ne geliyorsa yapmış olabilirler arkadaşlar. Zaten burada iki kişiye ah etmişsiniz. Ahınız da yakın zamanda tutuyor. Ama iki aylık bir süreç gözüküyor. İki ay sonra sanki bu ah ettiğiniz iki kişinin başına bir şey geldiğini öğrenebilirsiniz.
Sonrasında trafik kazası geçirdiniz mi bilmiyorum. İnşallah öyle bir şey yaşanmamıştır. Trafik kazası geçirdiğiniz gözüküyor arkadaşlar. Bir böyle e, sakatlanma gibi bir şeyler gözüküyor. Nerede diye sorarsanız arkadaşlar, kuyruk sokumu bel bölgesi taraflarında, sanki böyle bacak tarafları bölgelerinde, yani o taraflarda bir sıkıntı yaşandığı da gözüküyor. Bir trafik kazası yaşanmış gibi duruyor. İnşallah böyle bir şey yoktur. Gerçekten insanlar sizi çok aşağı çekmiş. Bu on yıllık süreçte çok fazla insanları hayatınıza almışsınız ve onlardan darbe yemişsiniz ve o insanları teker teker de arkadaşlar çıkaracaksınız. Çıkarmışsınız yarısını, yarısı kalmış. Onları da hayatınızdan çıkaracağı benziyorsunuz. Sanki böyle artık diyorsunuz ki kafam artık hiçbir şeyi kaldırmıyor. Yani ben hayatımda gereksiz, boş boş konuşan insanları istemiyorum. Beni aşağı çekecek, negatif yüklü insanları hayatımda tutmak istemiyorum. Çünkü bunlar bana hiçbir şey kazandırmadı der gibisiniz. Şöyle e, aslında bir manevi destek almaya ihtiyacınız olduğu da gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle e, arkadaşlarınızla, güvendiğiniz yani arkadaşlarınızla biraz dertleşseniz çok iyi olacağı benziyor. Bir destek alsanız, çünkü sanki böyle dertleşme ihtiyacınız var da ama sanki hayatınızda olan biteni hiç kimseye söylemek de istemiyorsunuz. Çünkü zaten zamanında ağzınız yandığı için insanlardan şu an hiçbir açığınızı, hiçbir sıkıntınızı, hiçbir derdinizi hiç kimseye anlatmak istemiyorsunuz. Aslında çok iyi yaparsınız çünkü çok kullanmışlar. Ee, sizin anlattığınız şeyleri doğrudan değil de dolaylı anlatarak, üzerine koyarak anlatmışlar ve sizlere zor durumda bırakmış bu insanlar. Ama sizin şu an gerçekten dostum dediğiniz bir arkadaşınıza derdinizi anlatıp hafiflemeniz gerekiyor birazcık içsel olarak. Ya da kendinize iyi gelecek şeyler yaparak rahatlamanız gerekiyor. Belki bir hobiniz vardır. Bu hobiye yönelirsiniz. Yeteneklerinizle alakalı bir şeyler yaparsınız ve bu size iyi gelebilir arkadaşlar. Yani sanki böyle hani yetenek, bir resim yaparsınız, kafanız o anlık dağılabilir gibi. Ya da böyle e, gidersiniz bir e, ne bileyim müzikle ilgilenirsiniz. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Çünkü sizin gerçekten ruhsal bir çöküntü yaşadığınız gözüküyor. Ve ruhsal çöküntü yaşadığınızdan dolayı da kemik ağrılarınızın bir türlü stresten dolayı bitmediği gözüküyor. Mide ağrıları ve stresten mide ağrısı yaşamışsınız. E, stres midenize vuruyor olabilir. Bir de kemiklerinize vuruyor olabilir arkadaşlar. Çünkü gördüğüm üzere omuzunuzda o kadar çok yük var ki arkadaşlar.
Ee, burada hep uyarı vardı aslında. Tamam, kötü şeyler yaşanmış. Bakın bu bölümde diyor ki, bak diyor, eğer diyor Oğlak Burcu arkadaşlarım diyor harekete geçerlerse diyor, yani hayatında mücadeleyi daha çok verirlerse zaten onların diyor yapamayacağı diyor hiçbir şey yok diyor. Çünkü güçlü insanlar diyor, zeki insanlar diyor, mantıklı insanlar ve bunlar diyor her şeyin üstesinden gelebilir diyor. Ama e, şu anlık diyor ruhsal olarak, bedensel olarak sanki takati kalmamış, çok yorgunlar. Ama sanki orada bir kapı açılıyor arkadaşlar size ve sizler gerçekten o kapıdan geçiyorsunuz. Yani bu ne anlama geliyor? İş kariyer anlamında sanki çok mücadele vereceksiniz. İş kariyer anlamında yükselmeler olacak. Yani e, sizler iş kariyer anlamında istediklerinize ulaşacaksınız. En çok zaten iş kariyer para konularında sıkıntı çekmişsiniz e, olarak gözükmüştür. Sizler şimdi iş kariyer ve para konularında bir rahata kavuşacağınız gözüküyor. Aşk anlamında sanki bir ayrılık yaşanmış. E, o ayrılıktan sonra beklemişsiniz o kişi gelir mi diye. O kişi on iki gün sonra geleceğe benziyor arkadaşlar. Eğer e, ayrıldıysanız bir ay içerisinde yakın zaman gözüküyor. Eğer bir aylık bir ayrılık olduysa o kişinin on iki gün sonra size adım atacağı gözüküyor arkadaşlar. Son olarak da şunu söylemem gerekiyor. Ee, sizler çocuklarla alakalı, yani çocuğunuz var mı bilmiyorum ama çocuklarla alakalı bir e, neredeyse on yıl çekmişsiniz arkadaşlar. Çekmişsiniz derken e, çocuklarınızın sıkıntıları çok fazla gözüküyor. Sağlık sorunları çok fazla gözüküyor. Bunlarla çok uğraşmışsınız. E, şu an sanki birazcık çocuklarla alakalı gündemlerinizde olacak gibi. Nasıl? Belki bir Allah korusun sağlık sorunları olacak. Onlarla bir uğraşacaksınız. Çocuklarınızın e, biraz sıkıntılı olacak. Onlarla uğraşacağınız gözüküyor. E, çocuklarınızdan biri hiperaktif olabilir arkadaşlar. Çünkü burada iki çocuk gibi bir şey gördüm. İki çocuk var gibi. Ee, çocuklarınızdan biri hiperaktif olabilir ya da bir çocuğunuz varsa hiperaktif olabilir. Yani onunla uğraşacağa benziyorsunuz olarak da gözükmüş. Renk normalde burada çıkar tabakta arkadaşlar. Burada bir tane renginiz var. O da gri renk çıkmış. Gri renk diyor ki Oğlak Burcu arkadaşlarım, sakın kararsız kalma. İki seçeneğin bile olsa birini seç ki hayatın anlamlı olacak. Yani iki seçenekten birini bile seçseniz mutlu olacaksınız. Aldığınız karar size iyi gelecek arkadaşlar. Bir de tabağınıza bakmak istiyorum.
Gerçekten e, fincan bana dedi ki Betüş, ben on yıldır çok çektim. Oğlakların yüzü ne zaman gülecek her anlamda. Evet arkadaşlar, tabağa göre yüzünüz fazlasıyla gülecek ama uyarılar da tabakta çıkmış. Bakın dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şekil, e, işaretlerle ben e, bakıyorum aslında. Ama burada hep diyor ki insanlar, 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 sosyal çevre, yani onlar yüzünden sanki hayatınızda bazı şeyleri ertelediğiniz gözüküyor. Tabak bu şekilde arkadaşlar. Ben gördüm, anlatmaya başlıyorum. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşlarım, insanlar sizi çok mu etkiliyor? Ya da insanların sözlerine takılı kalıyor musunuz bilmiyorum. Ya da şöyle, insanlar size tuzak mı kuruyor? Ya da arkanızdan çok mu konuşuyor? Masanıza oturup ekmeğinizi yiyor, arkanızdan gene konuşuyor. Bunları duyduğunuz zaman çok mu üzülüyorsunuz? Ya ben şunu demiş olabilirsiniz. Ya ben kimseye bir şey yapmıyorum. Herkese koşuyorum, yetişmeye çalışıyorum. Ya neden bunu bana yaşatıyorsunuz? Yani ben, ben size hiçbir şey yapmıyorum ki. Yani iyilikten başka ne yaptım bugüne kadar? Da ben karşılığında bunu görüyorum. Çok fedakarlıklar yapıyorum. Ödün veriyorum kendimden. Elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Herkesin hasta hastasına koşuyorum. Yetişiyorum. Ya da böyle insanların derdi oluyor, gidiyorum derdini dinliyorum. Yani koşmadığım insan yok. Ama bana geliyorlar, sırt çeviriyorlar. Bir de üstüne tutup arkamdan konuşuyorlar. Yani ben ne yapıyorum bu insanlara da bunu yapıyorlar? Yani o kadar dertli çıkmışsınız ki. Yani insanlar sizi gerçekten aşağı çekmiş. Belki insanlar yüzünden hayatınızı ertelemiş olabilirsiniz. Yani sizin derdiniz varken, siz derdinizi bir arkadaşınıza anlatacakken karşıdaki insan gelip size derdini anlattığında sen susmuş olabilirsin. İçine atmış olabilirsin. Ya onun derdi var, ben bir de üstüne derdimi anlatmayayım demiş olabilirsin. Ya bu kadar da merhametlisin. Gerçekten şu an üzüldüm arkadaşlar ben bu fala. Çünkü çok şeyler yaşamış olarak gözüküyorsunuz. İnşallah benim falım e, böyle yani doğru değildir. Sizlerin hayatı daha güzeldir inşallah. Şimdi şöyle bir durum var. Yeni aşkların geleceği gözüküyor. Çünkü kırmızı rengin yanında yıldız çıkmış arkadaşlar ve yıldız işaretleri çok fazla. Yeni aşklar geliyor. Eski aşklar geliyor. Yani ayrıldığınız kişi geliyor. Ee, burada süre vermemiş. Biraz önce on iki gün göstermişti.
Yeni aşklar geliyor, eski aşklar dönüyor olarak gözüküyor. Kırmızı renk aşkın geleceği ve bu aşkın size iyi geleceği. Ama eski aşkların yanında çıkmamış tabii ki. Yeni aşk gelirse arkadaşlar bu aşk size iyi gelecek. Sonrasında evlilik konularında sanki böyle e, evlilik konularından artık kaçar gibisiniz. Eğer boşandıysanız bir daha evlenmeyi düşünmüyor olabilirsiniz. Ama boşanmadıysanız da evlilik konularında yani böyle sanki eski e, şey kalmamış gibi. Yani bir arkadaş gibi evlilik sürüyor gibi olabilir. Yani evlilik konularında çünkü e, biraz sıkıntılar var gene. E, aile konularında zorluklar yaşamışsınız. E, burada sanki aile konularından da uzaklaşma gibi bir şey gözüküyor. Hani onu da birazcık üzülmüyor değilsiniz, yani üzülüyorsunuz olarak çıkmış. E, renklerinize baktığımda yeşil renk çıkmış. Huzur geliyor hayatınıza. Bu çok güzel. Sonrasında e, mor renk çıkmış. Para konularında, finansal konularda ve iş kariyer konularında rahatlama olacak hayatınızda. Yeni bir işe girmek istiyorsanız arkadaşlar adımlarınızı atın. Çünkü iş kapılarınız açılmış gözüküyor. Ve iş konularında sıkıntılıydı ya biraz önce. Burada rahatlayacağınız gözüküyor. Sanki o gireceğiniz iş varsa eğer o iş size çok iyi gelecek ve maddi konuda rahatlayacaksınız. Ama e, faldaki uyarı şunu diyor. Gelir giderlerini ayarlayamıyorlardı diyor. Şimdi diyor ayarlamaları gerekiyor. Yani sanki para geleceğe benziyor. İş konuları çok güzel ama gelir giderlerinizi iyi ayarlayın. Para konularında artış olacağı gözüküyor. Yani rızkınız, bereketiniz bol olacak arkadaşlar. Para e, fazlasıyla gelecek. Ama lütfen birazını köşeye atın. İlerleyen zamanlarda sıkışma olmasın. Çünkü siz para konularında, iş konularında çok çekmişsiniz. Sanki biraz bugünlerde para gelirse eğer yatırım yaparsanız sizler için ilerleyen zamanlarda o para elinize yapışacak gibi duruyor. Zaten Oğlak burçları tutumlu insanlardır. Adımlarını dikkatli atarlar para konularında. Ee, sonrasında sanki böyle iki kişi size gelecek, bir şeyler söyleyecek gibi duruyor. Hani bu biraz sizin e, canınızı sıkabilir aslında ama öfkenizi kontrol etmeniz gerekiyor. Sanki tabak bana diyor ki tabakta Oğlak burçları artık hayata bakış açıları değişiyor. Kadersel bir değişim olacak bu diyor. Sanki ilahi güç sizlere diyor ki artık şu döngüden çıkmak zorundasın. Kendini bul artık. Anahtar sensin. Git o kapıları tek tek aç. Bozulan düzenini yeniden kurabilirsin diyor. Yeter ki mücadeleye devam et. Senin arkandayım der gibi. Falınız da bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Yani hareketli bir dönem sizi bekliyor. Sosyalleşeceğiniz bir dönem sizi bekliyor.
Hayatınızda her şeyin anlamlı, olumlu, pozitif olacağını gösteriyor. Çünkü sizler artık kendinizin, kendi değerinizin farkına vardığınız bir uyanış, farkındalık olduğu gözüküyor. Sonrasında <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızım. Ee, sonrasında şöyle bir şey var. Kısmetlerin ard arda geleceği de gözüküyor. Çünkü mücadele ediyorsunuz ve her şey böyle sanki bolluk, bereket içerisinde olacağı gözüküyor. Ama uyarı da diyor ki eğer diyor ipin ucunu, e, ucunu diyor bırakırlarsa eğer sanki tekrar böyle o e, negatif ruh haline girebilirler. Çünkü diyorum ya, sizler çok çekmişsiniz. Şimdi hareketli bir dönem başlıyor. Harekete geçeceksiniz. Hiçbir şeye yetişemeyeceksiniz. Ama bu sefer kendinizle uğraşacaksınız. Bu çok güzel bir şey. Başkalarıyla uğraşmayacaksınız. Sadece kendiniz için iyi şeyler yapacaksınız. Aşk, iş konularında, para konularında bu konularla e, uğraş diyor ve sen sonucunda diyor mutlu olacaksın. Ama diyor artık diyor şu negatif enerjiyi içinde barındırma. İnsanların lafına sözüne takılma. Kim ne derse desin boş ver diyor. Yani görünen o ki hayatınız güzel olacak. Sarı renginiz de vardı. Karanlıktan aydınlığa çıkacaksınız artık. Hanenize güneş doğuyor arkadaşlar. Merak etmeyin, başarı sizinle olacak. Yeter ki ipin ucunu bırakmayın dedi. Burada arkadaşlar sanki e, bugünlerde biraz böyle şeyi düşüneceksiniz. Ya ben nereden başlayayım? Yani beni en çok e, düşündüren şey neyse ilk önce onu çözeyim. Sanki böyle oğlak burçları şunu yapacak. Hani harekete geçecektiniz ya, sıra sıraya koyacaksınız yapacağınız şeyleri. Mesela önce e, belki iş ve para konularına sıkıntılı çıkmışsınız ya. Belki önce iş bulacağım, para durumumu ayarlayacağım, sonra aşk istiyorum, sonra işte ya da evlilik konularımı düzelteceğim. Ya da sosyal çevrede sil süpür temizle işlemi yapacağım. Hayatımda gereksiz insanları çıkaracağım. Ee, sonra ben kendimi bulduktan sonra zaten her şey düzelecek. Düzenimi kuracağım. Yani birçok şeyi sanki sıraya koyacaksınız. Teker teker mücadele edip yapacaksınız ve sonucunda başarılı olacaksınız. Çünkü sanki böyle bir yağmur yağmış, bir fırtına olmuş ve sonrasından gökkuşağı güneş çıkmış gibi. Yani tabağınız güzel çıkmış arkadaşlar. Merak etmeyin. Ama aşk konularında e, sanki şu anki durumda birazcık üzülüyorsunuz gibi olarak çıkmış. Ama siz de aşktan çok ben e, sanki evliliği, aşkı şu an düşünmüyorsunuz da e, para konuları gündemde, iş konuları gündemde gibi. En çok kafanızı taktığınız bunlar gözüküyor.
Evet arkadaşlar, gerçekten mücadele etmeye devam ederseniz her şey yolunda gidecek. Ama dediğim gibi sağlık sorunlarıyla birazcık uğraşabilirsiniz. Hani bu kadar mücadele verirken de, efor sarf ederken de lütfen bedensel sağlığınızı da yormamaya çalışın. E, düzenli beslenin, düzenli e, şey yapın, uykunuzu e, uyuyun. Yani sanki böyle birazcık hani şey olacak gibi, sağlık sorunları yaşanacak gibi. İnşallah böyle bir şey olmaz. Kendinize her anlamdan dikkat, her anlamda dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Çünkü çok mücadele edeceğiniz, hareketli bir döneme gireceğiniz, sosyalleşeceğiniz gözüküyor. Başka bir şey var mı bakalım. Yani şöyle e, özetlemem gerekirse arkadaşlar. Ha, şurada arkadaşlar bir sayı tutun. E, bir ve ona kadar sayı tutun arkadaşlar. birden ona kadar ama bir ve on olmasın, oldu mu? Oğlak Burcu arkadaşlarım, e, sizin sayınız iki tane çıkmış. Normalde bir tane olması gerekiyor. Ama iki tane vermiş. beş sayısı ve sekiz sayısı çıkmış arkadaşlar. Oğlak Burcu arkadaşlarıma beş sayısını tuttuysanız eğer gerçekten yeni başlangıçlarınız çok güzel olacak. Yeni bir düzen olacak hayatınızda. Düzeninizi kuracaksınız ve gerçekten hayırlı haberler, güzel gelişmeler arda arda gelecek. sekiz sayısını tuttuysanız da arkadaşlar maddi anlamda çok güzel gelişmeler, finansal konuda yani güzel gelişmeler yaşanacak. E, miras konusu varsa, miras gündeminiz varsa o konular e, sizin için olumlu olacak. Bir de arkadaşlar iş kariyer konularında gerçekten yeni iş bulabilir. İşinizde sıkıntılarınız, sorunlarınız bitebilir. Ortaklık gibi gündemleriniz varsa o e, ortaklık konuları iyi olabilir. Yani iş, kariyer ve para konularında rahata kavuşacağınız yakın zamanda gözüküyor arkadaşlar. Falınız bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, ama diyorum ya, her şey ilerleyen zamanlarda çok güzel olacak. Ama ipin ucunu bırakmazsanız, yani mücadeleye devam ederseniz, zaten on yıldır mücadele ettiğiniz gözüküyor ve sizler biraz daha dişinizi sıkarsanız hayatınızda her şey pozitif olacak, olumlu olacağa benziyor. Zaten benim Oğlak Burcu arkadaşlarım her zaman güçlüdürler. Zekilerdir de, garantici insanlardır. Elinden her şey gelir. Ben bunu biliyorum ve sizlere inanıyorum, güveniyorum. Hayatınızı yani çok iyi yap- yönde ilerleteceğinize eminim arkadaşlar.
Hepimiz zorluklar yaşıyoruz. Sizler de gördüğüm kadarıyla yaşamışsınız. Ama sizler bunun da üstesinden geleceksiniz. Haydi bakalım. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet ediyorum. Kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle sağlıkla, mutlulukla, huzurla, aşkla kalın oldu mu bir taneleri? Hadi sizleri çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.